Hepinize merhaba. Academy TuGi YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yenilebilir çamur yapacağız ve beraber oynayacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: bir bardak nişasta. Benim bir bardaktan bir tık azdı, elimde öyle kalmıştı. Öyle koydum. Bir bardak nişasta, bir bardak kakao. Bunu Türk kahvesiyle de yapıyorlar. Türk kahvesiyle yapılan biraz daha güzel, böyle tok bir görüntü veriyormuş. Fakat çocuklar bunu yemek istedikleri ve tadına bakmak istedikleri için ben kakao ile yapıyorum. Oyun evimizde de biz kakao ile yapıyoruz. Kakao ve nişastayı karıştırdık. Şimdi üstüne birazcık su ekleyeceğim. Bunu karıştırıp karıştırıp bakacağız ne kadar su gerektiğini. Bu duyu kutusunu ben çok seviyorum, çamuru. Çünkü aslında biz çocukken bol bol dışarıda oynayan son şanslı nesil olarak çamurla çok oynardık. Çamurdan köfteler yapardık. Çamurla iç içe olurduk. Şimdi çocuklar çamuru göremiyor ki, kaldı ki görse bile şu anda çok istemiyoruz gidip de onlarla oynamasını. O yüzden bu çamurlu duyuyu çok seviyorum ve sık sık kullanıyorum. Bu arada bu duyusal kutu aslında 5 duyuya da hitap ediyor. Şöyle ki, şimdi bir kere çok güzel kokuyor. Keşke size kokuyu yollayabilsem. O yüzden koku alma duyusuna, dokundukları için dokunma duyusuna, siz ona oynarken bir şeyler anlatacağınız için duymalarına, dokunsallıklarına, görmelerine, 5 duyuya da hitap eden bir oyun. Müthiş güzel koktu. Şimdi bu çamuru hazırladıktan sonra herkes hangi materyali kullanmak istiyorsa üstünde onu kullansın. Örneğin kız çocuğunuz vardır. Evcilik oynamayı çok seviyordur. Böyle hani plastik oyuncaklar var ya, muz, elma, portakal gibi, onlardan atabilirsiniz. Onları birazcık çamurlayabilir. Ondan sonra onları yıkayabilir. Ya erkek çocuğunuz vardır. Küçük arabaları çok seviyordur. Arabaları atarsınız, onları çamurlarsınız. Ben hayvan kullanacağım. Hem Yaman hayvanları çok seviyor diye, hem de bu oyunla biraz bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Hayvanlar çiftlikte kirlendi ya da ormanda kirlendi. Sonra onları yıkayacağız diye yapabiliriz. Bu arada çamur çok güzel oldu. Ama siz bunun ne kadar kalınlıkta olduğunu, daha böyle su gibi mi olsun, tam çamur gibi mi olsun, keyfinize göre siz ayarlarsınız. Ben size şöyle göstereyim. Gerçekten yenilebilir. Çocuklar arada bir tadına bakmak isterse engel olmayın, baksınlar. Evet, çamurum hazır. Ben şimdi gidip Yaman'ı alacağım. Beraber oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Yaman, bak bakalım sana burada ne sürpriz yapmışım. Tatam, bu nedir? Bu bir çamur.
Tamam mı?
Hangi hayvanları atmak istersin bunun içine? Peki bir şey rica edebilir miyim? Şuraya gelir misin? Biz seni görelim. Hangi hayvanları attın içine? Anlatır mısın bana? Antilopu mu? Başka ne atalım? İnek. Ay pislendi, gördün mü? Ay çok çamurlu oldu Yaman bu antilop. Ne yapacağız? Nasıl kokuyor? Kokla bakayım. Kokla. Güzel mi? Şu an tabii Yaman şokta. Bu aşamada pislenmesine, halıya damlamasına, etrafa sıçramasına çok tepki vermemeye çalışmamız lazım.
Çamur. Benim bayağı oldu.
Keşfetmesine izin vermemiz lazım. Olsun anneciğim, sonra sileriz ayağını. Hiç önemli değil. Bu domuzu da atalım mı? Domuz da birazcık pislensin mi? Domuz ne diyor Yaman? Oink oink mi diyor? Ay. Aa, peki inek ne diyor? Bu pis inek ne diyor? Mö mü?
Trendi.
Kirlendi. Hepsini kirletelim, sonra yıkayalım, olur mu? Ne dersin? Ay bravo Yaman. Bu arada her zaman, her oyunda yaptığı işi değil, yaptığı çabayı övmemiz gerekiyor. Çok iyi yaptın değil, çok güzel uğraştın, sonuna kadar sabrettin gibi. Yani bunun gibi oyunlarda değil de özellikle bir şey yapmaya, bir puzzle yapmaya falan çalışırken yaptığı sonuca övgü değil de gidiş yoluna övgü her zaman daha önemli.
Atıyor.
Evet, antilop. Bu köpeği de koyalım mı karabaşı? Burada bir kurt görüyorum. Au. <laughs> Benim bir fikrim var Yaman. Bütün hayvanlarını atalım. Ve böyle pisletelim. Pisletelim. Ne dersin? Ay çok pis oldular. Beğendin mi bu oyunu Yaman? Beğendin mi bu oyunu? Cevap yok.
Şimdi birazdan özellikle 2 yaş grubu çocuğu sıkılacak ve bir anda hepsini kapatmaya çalışacak. Elini her yere sürecek ve o noktada anne mutsuz, çocuk mutsuz, herkes mutsuz olacak. Şu anda öğretmen kimliğimle söylüyorum. O noktada kontrolü ele almalı ve ne zaman oyunun biteceğini siz karar vermelisiniz. Şu anda ben gidişattan anladım. Oyun bitecek deyip oyunu değiştirmek ya da bitirmek lazım. Bir anne olarak söylüyorum. Temizleriz, ne yapalım, önemli değil. Peki Yaman, sana bir sürprizim daha var. Hazır mısın?
Çamur.
Çamur, evet, çok çamur oldu. Şimdi bu hayvanlar çok kirlenmiş. Burayı açıyorum. Tatam! Burada ne var? Burada da su var. Bu da kendi kullandığı bebek şampuanından koydum ki gözlerine falan sıçratırlarsa tehlikeli olmasın diye. Şimdi bu hayvanları buraya atıp yıka. Hepsini yıkayabilirsin.
Çamur. Kirlendi.
Kirlendi, evet. Şimdi yıkayacağız. Peki biz oyuna devam edelim. Ama videomuzu kapatalım. Bir görüşürüz der misin Yaman? Hoşça kalın. Şu anda kirlenmekle meşgul.
Kirlendi.
Kirlendi, evet, yıkayacağız. Bay bay Yaman. Görüşürüz. Hoşça kal.